Sevgili dostlarım merhaba. Türkiye Cumhuriyeti kağıt paraları hakkında hazırlamış olduğumuz tanıtım videolarının beşincisiyle yeniden beraberiz. Sizlere bugün altıncı emisyon birinci tertip beş Türk Lirası ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Bu para Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan darphanede basılmış olup toplam iki yüz elli dört milyon dokuz yüz kırk iki bin adet basılmıştır. Paranın ön tarafında Atatürk'e ait tip beş dediğimiz portresi bulunmaktadır. Arka tarafına baktığımızda ise evet, arka e, yüzünde Antalya şehrimizin meşhur Manavgat Şelalesi'ne ait bir fotoğraf bulunmaktadır. Bu para on bir Haziran bin dokuz yüz otuz tarihli yasaya göre basılmıştır. Paranın bu tertibinde A harfiyle e, başlayan ve F harfine kadar toplam yedi seri bulunmaktadır. Bu tertipte sadece E otuz ikiden E doksana kadar olan seri arası filigran, e, farklı bir filigran e, olarak basılmıştır. Bunun dışında para e, piyasaya sekiz Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde çıkmış ve on altı Mayıs bin dokuz yüz seksen üç tarihinde tedavülden kaldırılmıştır. Yani on beş yıllık bir tedavül süreci yaşamış bir paradan söz etmekteyiz. Paranın üzerinde e, e, Naim Talu, Nevzat Alptürk ve Rıza e, Uygurer'e ait üç adet imza bulunmaktadır. Yine paranın ön ve arka yüzü eflatun e, renklerinin hakim olduğu bir renkle basılmıştır darphane tarafından. Kenar uzunluklarına yani ebatlarına bakacak olursak uzun kenar yüz otuz beş milimetre, kısa kenar ise altmış milimetre olarak darphane tarafından basılmıştır. Evet. Arkadaşlar bugün sizlere altıncı emisyon birinci tertip beş Türk Lirası'nı tanıtmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla bilgi için Facebook'ta biliyorsunuz Eski Para Mezat alt sat sayfasını ziyaret ediniz. Lütfen abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Like atarsanız da seviniriz. Hepinize kolay gelsin.